Merhaba arkadaşlar. Sondan ikinci gün. Yani ne demek bu? Yarın tatilimiz bitiyor. Yarın sabah buradan ayrılacağız. Göteborg'a yakın bir yerde biz kalıyorduk. Dedik gelmişken oraya da uğrayalım. Benim daha önce hiç yolum düşmedi bu tarafa. Gelmişken bir uğrayalım dedik. Böyle birkaç saatliğine bir bakacağız. Tamamen spontane, böyle çok planlanmış bir tur değil. Hiç de bilmiyoruz yani nedir ne değildir. Öyle gezilecek, görülecek yerlerinde de çok ciddi manada tecrübemiz yok zaten. Ama bir alışveriş merkezi var, işte oraya uğrayacağız. Bir de şimdi Göteborg'un içinden geçeceğiz. Bakalım nasıl bir yer. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Sizi bilgilendirmeye çalışacağım bu konuda. Göteborg'un içerisine girdiğimizde tekrar görüşmek üzere. Evet, Göteborg'un içinden görüntüler işte arkadaşlar. Evet, bizim Ankara Ulus'a benziyor biraz. <laughs> Kızılay. Ama Göteborg'un tarihi bir şehir olduğunu söylemişti arkadaşlar. Böyle tarihi yapıların çok olduğu, eski binaların çok olduğu bir yer olduğunu söylemişlerdi. Ama tabii yeni binalar da var gördüğünüz gibi. Ha, Luna Park. Fena değil ha, baksana bayağı bir şey var.
Çok büyük.
Ama yağışlı havalarda çalıştırmıyorlar biliyorsunuz çocuklar bu raylı sistemleri özellikle.
Neden?
Neden? Çünkü sistemler elektrikli, sonra ne bileyim şöyle bir temizleyeyim sizin için. Bak şu görüyor musun? Bunlar hep şey, Luna Park'ın roller coaster mı diyorlar da tren gibi oyuncakları.
Bir tanesi çalışıyor, böyle dönüyor böyle. Ama karınca
Arkadaşlar bu bölgede, Kopenhag bölgesinde meşhur bir outlet var.
Yani.
HD. HD diye bir outlet. Oraya gireceğiz de içeride ne kadar çekim yaparım bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle. Şu şekilde bir yer. Burada çeşitli markaların şeyleri varmış ya. Outlet mağazaları varmış. Bakacağız. Evet arkadaşlar. Hala İsveç'teyiz. Şu an alışveriş yapacağız. Ben elden geldiği kadar size şeyleri göstermeye çalışacağım. Fiyatları. Mini Price diye bir bu göçmenlerin açmış olduğu bir mağaza. İçeride görüşürüz.
Evet arkadaşlar. 5 kilo pirinç 139 kron. Pirinç de güzel yani, fena değil. Kuru fasulye 34,90. Farklı bir kuru fasulye 24 kron. Şu mercimek 29 kronmuş.
Bak bu şey de börülce. Bu da iyi.
Börülce
30 ama gayet iyi.
29,90, 30 kron yani. Arkadaşlar et aldık işte. Yani çok güzel böyle löp etin kilosu, dana etin ne kadardı? Löp et yani hiç kemiksiz. 130 kron. Güzel kıyma aldık yine 100 kron kilosu. Şu maden suları kaç tane? 6 şu Kızılay 6, 12, 24'lüsü arkadaşlar. 108 kron mu ne? 24 tanesi. Başka ne aldık biz? Evet, mercimek yine 24,98 kron.
İyi bu şimdi.
Genelde şu paşa sucuğu biz tüketiyoruz. 184 kron bakın bir kilosu. Şurada Erciyes, öz Erciyes Kayseri sucuğu diyor. 119. Ama biz daha çok şunu tüketiyoruz. Paşayı. Ne gösterebilirim başka size? Şuradan mesela Ankara makarnası 8,98. Herhalde hepsi aynı. Her tipi. Mesela falım bir kutusu 34,98. Arkadaşlar şu dönerleri aldık. Bakın. Danimarka'da üretiliyor bunlar. Ya bir kilo muydu bu ya? Sanki 1 kilogram bildiğim kadarıyla. Ne kadardı bu? 110 kron muydu?
110'du. Bakıp geleyim mi?
110 kron arkadaşlar. 1 kilo döner 110 kron.
Baklava 200.
Şöyle baklava var. 1,5 kilo. Ne kadardı?
200.
200.
199 90.
Yani 200 kron. Başka bir temel gıdalara, yağlara bakalım mı bir yağlara? Yağlar ne kadarmış? Yağlara bakabiliriz arkadaşlar. Yağ, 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 yağ. İşte burada. Temel gıda. Buradan geçeyim. Bakın.
Şu mesela Kürdali. Kürdali. Neyse 5 litre. 129 kron arkadaşlar. 5 litresi. Burada yonca. Yonca mısır yağı 3 litresi 219 lira. Evet. Türk ürünleri kaliteli olduğu için biraz daha pahalı tabii. Afya. Zeytinyağı arkadaşlar 5 kilo 379 lira. Burcu 1 litre zeytinyağı 74,98. Çalışan arkadaş bana doğru şarkı söylüyor. Herhalde rahatsız oldu biraz. Bu da arkadaşlar 1 litresi 1 litresi ne kadarmış? 54,98. Şu biraz daha ekstra sanırım. 750 mililitre 85,98 gibi. Bakın maden sularına. İşte 24'lüsü arkadaşlar şunun. 109,98. Şunlar da portakal 15,98. Limon 24,98 mesela. Mandalina 31. Ayva 31,98. Bakın. Nar 29,98. Karpuz 22,98. Şöyle bakacak olursak. Soğan 8,98 arkadaşlar. Elmalar 18,98. Sanırım bütün çeşitler aynı fiyat. Muz 17,98 gördüğünüz gibi. Farklı.
19.98 arkadaşlar domates. 19.98. Şu icebergler 19.98 gibi böyle gidiyor. Fena değil fiyatlar. Burada çeşitli turşular var. Bakın 59.98 şu. Fena değil aslında. Güzel gözüküyor. Halley 19.98 şu. Çeşitli böyle kuru bir şeyler var. Aprikot. Evet. Kayısı kurusu bakın arkadaşlar. 22 kron. Bu neymiş? Erik. Erik kurusu arkadaşlar. Yarım kilosu 64.90. Dut kurusu. Şöyle pestil gibi bir şeyler bunlar da böyle. Mülbör. Arkadaşlar şunun tanesi dut kurusu. 125 gram 24.90. Şu an başka bir marketteyiz arkadaşlar. Burada da paşa sucuk 169 kron gördüğünüz gibi. 20 kron diğer şeye göre daha ucuz. Abi ne alıyorsun?
Döner.
Fiyat aynı değil mi? Kebap. Döner kebap arkadaşlar. 1 kilogram. 110 kilogram. Mesela peynirler var. 119 kron. Kilosu mu acaba? Bilemedim. Çeşitli peynir çeşitleri var bakın. Çeşitli salamlar, sosisler. Kilosu. Kalkan kilosu. Ben işlenmiş eti çok sevmiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir sürü salam var. 69 kilo, 70 kron. Genelde 70 kron. Çeşitli çeşitli salamlar. Biz sucuk olayına giriyoruz. Güzel şeyler var arkadaşlar. Bunun gibi mesela böyle 800 gram köfteler var. Güzel yani. Biz dün akşam yedik, bayağı güzel. 800 gramı 115. 115 kron. 2 kilogramı 69 kron bakın arkadaşlar. Kanat bunlar. Kanat 2 kilogramı 69 kron.
Yine bunlar 2 kilogramı biraz daha büyük kanatlı sanırım. 85 kron. Beyaz peynir 2 kilogramı 255 kron. Bir de arkadaşlar işte diyor ki Yunan peyniri diyor. Burada bir de öyle bir problem var. İşte birçok ürün işte Yunan yoğurdu, Türk yoğurdu. İşte Yunan peyniri, Türk peyniri böyle. Şu neymiş? Yeşilova. Krem beyaz. Krem beyaz. 4 kilogramı 259 kron. Ama maalesef bazen sütün yanında her şey oluyor peynirin içerisinde. Genelde Orta Doğulu hemşerilerimiz, Türklerin, Afrikalıların çoğunlukla alışveriş yaptığı bir yer burası arkadaşlar. Başka ne gösterebilirim size? Şu tarafa çok gitmek istemiyorum çünkü çalışan oranı çok fazla orada. Turkish yoğurt. Turkish yoğurt bayağı şey, 1 kilogram arkadaşlar 29.90. Bu da bayağı sert, güzel bir yoğurt aslında. Yayla yoğurt 1 kilogramı 29.90. Arkadaşlar yine ilk girdiğimiz markete geldik. Vapurun kalkmasına 2 saat kadar var. Biraz daha bakalım dedik. Şu bakın 8'li Ülker çikolatalı gofret 34 kron. 34 kron. Kahve arıyoruz. Türk kahvesi. Bakalım bulabilecek miyiz? Aha. Bakın. 250 gram. 56. 57 kron. Baksana burada var şey. Kahve. 109. 500 gram alalım bir tane.
Olur.
56 kron.
Yok 56. Anca orada da işte.
Şeyde kaç?
Bulabilirsek işte anca bu fiyata buluruz ama çok zor. Şu an.
O zaman alalım işte şundan bir tane. Evet. Yarım kilosu 109 kron.
Hı.
Kolonya bakacağız değil mi?
Hı.
Kolonya bakacağız. Kolonya almamız lazım.
Bunlar var. Şu incir var bak.
Ya incirlere bakmıştım ben de.
Çok da gerekli değil istiyorsan şu an.
Midyat. Midyat. Neyse bakacağız. Arkadaşlar dönüş yolundayız. Bakar mısınız?
Şu an yağmur yağmıyor. Şu an denizin geminin oluşturduğu şu dalgalardan yükselen sular geliyor buraya ve gerçekten tuzlu su. Bildiğiniz tuzlu su şu an. Yağmur değil yani bu. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Müthiş. Abi çok zorlanıyor yalnız var ya. Oo. Hacı ben bayağı ıslandım ya gel. <laughs> Bu ne ya?
İşte bak başkan. Dalgayı aşıyor, vuruyor ya hayvan. Vurunca öyle bembeyaz köpük yapıyor herhalde. İçeriye gidelim oturak, hiç sesimizi çıkartmayak başkan.
Hadi bakar mısın şuraya?
Evet abi, acayip enteresan. O hep dalgadan çıkıyor.
Allah Allah. Neyse biz içeri girip oturalım dediğin gibi.